İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir.
Evet sevgili seyircilerimiz, tiviben kanalımızda bir spor meydanı programında tekrar sizle beraberiz. Hoş geldiniz yayınımıza. Bugün konularımız Paralimpik 2024 Paris Olimpiyatlarını konuşacağız. Vefatlarımız var biliyorsunuz. Adana Spor Teknik Direktörü ve Daum, onları konuşacağız. Okul sporlarını konuşacağız. Tesislerimizi, spor okullarını konuşacağız. Güncel konularımızı da Süper Lig'den, Avrupa Ligi'nden konularımızı sizle beraber konuşup onları gündeme getirmeye çalışacağım. İlk konumuz Paralimpik 2024 Paris Olimpiyatları şu an devam ediyor. 8 Eylül'e kadar devam ediyor. Biliyorsunuz bundan 15-20 gün önce normal olimpiyatlar, yine Paris'teki olimpiyatlarda mücadele etmiştik ülke olarak. Oradan tabii o kadar başarılı çıkamamıştık. Fakat paralimpik olimpiyatlarda sporcularımız gayet başarılı. Şu ana kadar 3 altın, 5 gümüş, 2 de bronz madalya kazandık. Demek ki paralimpik sporcularımız çok iyi hazırlanmışlar olimpiyatlara. Bunu da görüyoruz. Tekvando'da Mahmut Bozteke, okçuluk dalında Öznur Cüre girdi ve atletizm dalında Serkan Yıldırım ile altın madalya kazandık. Hepsini kutluyoruz. Marşımızı Paris'te, İstiklal Marşımızı Paris'te dinlettikleri için onlara teşekkür ediyoruz. Tabii sporcularımız demek ki olimpiyatlara iyi hazırlanmışlar. Bir önceki sporcularımız fazla hazırlanamamış demek ki. Madalya onlardan altın madalya kazanamamıştık. Bu sporcularımız inşallah 8 Eylül'e kadar diğer sporcularımız da başarılı olursa altın sayısı, diğer gümüş, bronz sayısı da artabilir. Onlara başarılar diliyoruz. tiviben kanalı aracılığıyla Ödemiş'ten. Onları takip ediyoruz tabii kanallarımızda da.
Hepsini madalya kazanan sporcularımızı tebrik ediyoruz. Diğer konumuz biliyorsunuz geçen hafta içi üzücü olaylar yaşadık. Adanaspor'un teknik direktörü, eski futbolcu Solbamba vefat etti hastalıktan dolayı. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve diğer bir tanıdık sima da Daum'da, Christoph Daum, Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de teknik direktörünü yaptı. Alman teknik direktör. Kendisi de yine hastalıktan dolayı vefat etti. İkisine de Allah rahmet eylesin diyelim. Başsağlığı diyelim. Kulüplerine de başsağlığı dileyelim. Diğer bir konumuz Ödemiş Spor bu hafta içi idmanlarına başlıyor. Mahmut Hoca ile görüştüm. Herhalde yarın toplanıyorlar. 21 kişilik bir kadro belirlemiş hocamız. Genelde çoğu Ödemişli gençlerimizden oluşuyor. Bir iki yeni bir oyuncu gelecekmiş. Yarından itibaren Tombaklı tesislerinde toplanıp idmanlara başlıyorlar. İnşallah bu sene güzel bir başarı elde eder takımımız ve Süper Lig'de, Süper Amatör Lig'de şampiyon olur. Bal Ligi'ne katılmaya hak kazanırız önümüzdeki sene. Ben inanıyorum, Mahmut Hocam da değerli bir hocamız, abimiz. Başaracağına inanıyorum. Gençlerimizin bilhassa Ödemişli gençleri de daha hırslı oynayacaklarına da inanıyorum. Bu sene inşallah Ödemiş Spor'umuzu Bal Ligi'ne çıkmış bir vaziyette şampiyon olarak görürüz. Eğer bizim Ödemişli gençlerle de bu işi başarırsak süper olur tabii. Hayırlısıyla yarın idmanlara başlıyorlar. Ben de idmanları takip edeceğim. Hocamla da görüşeceğim. Çocuklarla görüşeceğiz. Onların idmanlarını takip edip son durumlarını size buradan aktarmaya çalışacağım. Diğer bir konumuz okul sporları. Okullarımız bugün itibariyle başladı. Önümüzdeki hafta liseler de artık başlayacak. Önemli olan 1-2 ay içinde yapılacak okul spor müsabakaları. Ekim ayından sonra aralığa doğru herhalde ilçemizde bulunan ortaokul ve liselerin müsabakaları oluyor. Müsabakalar centilmence güzel geçiyor. Daha önceki senelerde de bunu takip ettim ben. Bu sene daha profesyonelce yapalım diye geçen hafta da konuşmuştum zaten. Bazı öğretmenlerimizle, beden eğitimi öğretmenlerimizle görüştüm. Durumları öğrendim. Herhalde bu sene bu tasarruf tedbirlerinden dolayı müsabakalara belki yapılamayacağını da söyledi öğretmenlerimiz. Çünkü okullarımız belli bir mevkide İzmir'de toplanıyor.
Liseler, ortaokullar gidip gelmeleri sorun olduğu için tasarruf tedbirlerinden dolayı müsabakaların olamayacağını da söylediler. Ama büyük bir ihtimal ben olacağından yanayım. Spor çok önemli önemli çünkü çocuklarımız için. Ortaokul ve lise çağındaki çocuklarımıza spor yaptırırsak geleceğimiz daha güzel ve teminatı güzel olur. Bundan dolayı okul sporlarının bu senede olacağını tahmin ediyorum. Bilhassa basketbol, voleybol ve futbol dalında yine liseler arası, ortaokul arası müsabakalarımız bu senede devam edeceğini tahmin ediyorum. Olursa da zaten profesyonelce yapalım diye düşünüyorum. Geçen sene mesela Gelişim Ligi, voleybolda Gelişim Ligi ve Mini Lig tasarruf tedbirlerinden dolayı kaldırılmış. Takımlar toplanmamışlar. Bu sene tekrar belki Gelişim Ligi ve Mini Lig voleybolda açılabilir. Liseler arası ve ortaokullar arası müsabakaların önemi çok büyük. Tüm ilçelerde liseler kendi aralarında müsabakalara çıkıyorlar ve şampiyonlar da o ilin merkezinde toplanıp müsabakalarına devam ediyorlar. Tabii bu spor için bizim için çok önemli. Orada da değerli sporcular takip ediliyor. Diğer okulların öğretmenleri olsun, okul müdürleri olsun, spor adamları vasıtasıyla maçları izleniyor. Buradan da değerli sporcular, çocuklarımız çıkıyor. Bu bizim için çok önemli. Burada da müsabakalarımızı aslında dört dörtlük profesyonelce yapmamız gerekir ilçe olarak. Biz ilçe olarak bu güce sahibiz. İnşallah Milli Eğitim Müdürümüz ve okul müdürlerimiz müsabakalarımızı profesyonelce yaptırabilirlerse, geçen hafta da konuşmuştum bu konuyu. Seyircilerimiz okuldan öğrencilerin gelmesiyle çocuklarımızı, takım arkadaşlarını, takımlarını desteklerlerse ve mücadele hırslı olursa, aynı zamanda halkımıza yayın vasıtasıyla, yerel televizyonlarımızın vasıtasıyla halkımıza da yayınlanırsa güzel müsabakaların olacağını tahmin ediyorum. Bu da tabii müdürlerimizin, okul öğretmenlerimizin, beden eğitimi öğretmenlerimizin girişimleriyle muhakkak dört dörtlük yapılacağını da eminim. Bunun da inşallah takipçisi olacağım. Okullarımızda öğretmenlerimizle zaten görüşüyorum. Hepsini de tanıyorum. Bu sene inşallah Aralık ayına doğru müsabakaların başlayacağını söylemişlerdi. Olursa onları da dört dörtlük yaptırabilirsek hem halkımız hem çocuklarımız, gençlerimiz ve diğer okul müdürlerimiz, beden eğitim öğretmenlerimiz çok güzel bir iş yapmış olacaklar.
Bu sene okul sporlarımızda ben hatta başarı da bekliyorum. Bizim burada okullarımızda başarılı öğrencilerimiz var. İzmir'de İzmir şampiyonluğu da bekliyorum. Temsil edecek okullarımızdan. Fakat bu okullarımızı İzmir'e yollamamız lazım. Bunu da tabii masrafı oluyor. Belediyemiz her zaman destek oluyor, araç veriyor sağ olsun. Fazla okul gittiği zaman da araç sayısı çok olduğu zaman bulmakta güçlük çekebiliyor okullar. Bunu da inşallah bu sene Kaymakamlık, yine Milli Eğitim Müdürlüğü, belediye vasıtasıyla bu çocuklarımızı muhakkak Ödemiş'i temsilen İzmir'e yollamamız lazım. Yani Ödemiş ilçemiz büyük bir ilçe. Bunu yapacak güç de bu çocuklarımızı yolda, yarı yolda bırakmayacağız. İnşallah müsabakalarını oynamaları için İzmir'e en iyi şekilde yollayıp geri gelecekler. Diğer bir konumuz sevgili seyircilerimiz, Saracoğlu Stadı'nın biliyorsun durumunu her hafta gündeme getiriyorum. Yine Saracoğlu Stadı'nın tadilatı için bekleniyor herhalde. Şu an orası imar durumu değişiyor. Belediye tarafından şu an park olarak gözüküyor herhalde orası. İmar durumu aynı kalırsa, değişmezse yine aynı şekilde tribünler yıkılıp yenisi yapılıp aynı şekilde hizmet vermeye devam edecek. Bence Saracoğlu Stadı yerinde kalmalı. Yeri çok güzel, müsait. Bütün halk, Ödemiş halkı oraya alıştı. Güzel bir stat olursa şehir içinde dört dörtlük tribünleri olmuş vaziyette, sahası yeşillenmiş vaziyette olursa çok güzel yine hizmet verir. Merkezde olması benim için çok iyi. Yani halk için çok iyi. Yine de orada bayramlarımız olacak, müsabakalarımız olacak. Yani Saracoğlu Stadı inşallah yerinde kalır. İmar değişmez. Zaten stat yapmaya gücümüz de yok. Başka yerde bir stat yapamayız. Bunun için Saracoğlu Stadı'nın inşallah yerinde kalır. İmar değişmez de Gençlik Spor Bakanlığımızda tribünleri yeniler. Diğer bir konumuz Süper Lig'de maçlarımız yine devam ediyor. Müsabakalar yine güzel geçti. Geçen hafta sahalarımıza değinmiştim. Herhalde sesimiz bazı yerlere gidiyor. Biliyorsunuz Amed Spor maçını ben örnek vermiştim. Diyarbakır Stadı'nı. Zemin çok kötüydü. Bakıma alınmış. Okudum. Zemin, bilmiyorum seyrettiniz mi? Bir hafta önce İstanbulspor maçında sporcular sanki kumsalda top oynuyor gibiydiler. Çim kalkıyor, toprak kalkıyor.
Bir yazı okudum. Diyarbakır Stadı'nın bakıma alındığını, zeminin tekrar düzeltileceğini diye. Tabii sevindim. Çok önemli çünkü sporcu kardeşlerimiz sakatlanabilirler. Uzun süre futbol oynayamayabilirler. Çok önemli. Zemin çok önemli. Tüm statlarımızda zeminlerin zaten düzgün olması lazım. Zaten 2 ay, 3 aylık bir ara dönemde bu zeminlerin tertemiz yapılması lazım. Bunu 2-3 haftadır dile getiriyorum. Ama nedense bu 2-3 ay dönemde zeminler çok kötü. Avrupa statlarına bakıyoruz. Avrupa maçlarını da izliyorsunuzdur. Yemyeşil, dümdüz zemin. Bizde parçalı bulutlu, bir taraf sarı, bir taraf yeşil, toprak, kiminde çıkmamış. Demek ki bakamıyorlar ya da bu işi bilene vermiyorlar. Onu da anlamıyorum. Bu zeminle, çimle uğraşacak emin ellere verilmesi lazım. Bu işi yapabilecek insanlara verilmesi lazım. Dört dörtlük o sahayı lige hazırlaması lazım. İnşallah sesimiz de duyuluyor artık. Bunlar düzeltilmeye başlandı. Yerel kanal olsak da demek ki bizi izleyenler var. Onlara da teşekkür ediyorum ilgilendikleri için. Son olarak dün Real Madrid, Real Betis maçı vardı. <coughs> Her zamanki gibi televizyona kilitlendik. Çünkü sporcumuz Arda Güler oynayacak mı, oynamayacak mı diye onu bekliyoruz. Oynamasını istiyoruz tabii devamlı. Fakat dün teknik direktörü Ancelotti ona şans tanımadı. Bir dahaki ileriki maçlarda şans vereceğine eminim. Yetenekli bir sporcumuz. Türkiye'mizi temsil ediyor. Real Madrid maçlarını seyretmeye başladık. Daha çok seyredilmeye başlandı. Fakat maçtan sonra bir tepki yaptı Arda. Herhalde soyunma odasına gitti. Kızgın bir şekilde. Ben buradan Arda'ya bir hocası, bir abisi, bir babası diyelim, bir taraftarı olarak sesleniyorum. Yani Ancelotti, koskoca teknik direktör, Real Madrid'de oynayan sporcular mevkilerinde dünyanın en iyi sporcuları ve sen de bu kategoriye, bu takımın içine girmişsin ve daha 18 yaşındasın. Önünde belki 15 yıl var. Bu takımda belki 10 yıl daha kalacaksın. Oynamadın diye Arda'cığım lütfen kızma, sinirlenme, hocana karşı tavır alma, arkadaşlarına karşı tavır alma. Sabret, muhakkak oynayacaksındır. Bunlar seni daha çok kötü yapıyor. Yani Real Madrid kulübü bu.
Kimse kulübünden daha büyük değildir. Ondan hal ve hareketlerine dikkat et. Oynamayabilirsin, kızma. Bir dahaki maçta oynatır. Bu sene belki 10 maç 11 oynarsın. Sonradan girersin diğer maçlar. Ama seneye tüm maçlarda ilk 11 oynarsın. Bundan dolayı sana derim ki bir abin olarak, bir taraftarın olarak, bir hocan olarak her zaman dört dörtlük hazırlan ve maça oynayacakmış gibi hazır bekle. Oynamazsan, oynatmasa bile hocanı tebrik et maçtan sonra ve arkadaşların yanına git. Onları da tebrik et. Bu seni hem şahlandırır hem o takımda daha çok seneler kalmak için elinde bir şey olur. Bundan dolayı sana başarılar diliyorum. Bu hafta oynamamış olabilirsin. Önümüzdeki hafta belki oynayacaksın. Biz de seni dörtlü gözle bekliyoruz. Ve oynadığın takım Real Madrid. Oynasan da oynamasan da dünyanın bir numaralı kulübü. Seninle gurur duyuyoruz. Bir Türk olarak, bir hocan olarak, bir Türk milleti olarak seninle gurur duyuyoruz ve seni takip ediyoruz. İnşallah bu hafta oynayacaksın sen, merak etme. Oynadın mı da güzel oynuyorsun yani. Evet sevgili seyirciler, bugünkü konularımız bundan ibaretti. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz değil.